Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'un bir videoda karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün sizler Robux alamayanlar için bedava Robux nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Safari'ye bir saniye. Safari Key Points yazıyorsunuz. Böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Login diyorsunuz. Burada böyle mail ve pas şifrenizi koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben yapmayacağım. Bedava Robux almak isteyenler buradan yapabilir arkadaşlar. %100 gerçek ama güvenli de. İş yapmadım ama gerçekten Robux veriyor arkadaşlar. Benim bir tane arkadaşım var, Robux alamıyor. İşte o yaptı. Ona ilk başta 8 Robux verdi. Aslında görevler var. O görevleri yaparak Robux veriyor. Benim arkadaşıma ilk başta 80 Robux verdi arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.